KPSS orta öğretimde çıkmış olan üslü sayı sorusu. Bu soruda ilk bilmemiz gereken şey negatif sayılarda üslü sayılar nasıl davranıyor ona bakmamız gerekiyor. Önemli bir kuralımız var. Bu kural eğer tabanımız negatif, üstü tek sayı ise sonuç daima negatif. Tabanımız negatif ve üstü çift sayı ise sonuç daima pozitif olur. Eksi 2 üzeri 3'ü sorduğunda eksi 2 ifadesini yan yana 3 defa yaz ve çarp demektir. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi. Zaten kuralımız ne diyordu? Negatifin üzerinde tek sayı varsa 3 bir tek sayı olduğu için sonuç eksi oluyor. 2 kere 2 4, 4 kere 2'den 8 geliyor. Yani bu ifadem eksi 8. Tekrar eksi 3 üzeri 3. Negatif sayının üzerinde tek sayı var, sonuç negatif. 3 üzeri 3 ne demek? 3'ü yan yana 3 defa yaz ve çarp. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, eksi 27 yapar. Devam ediyorum. Aynı şekilde eksi 2'nin karesi negatif sayının üstü çift olduğundan pozitif. 2'nin karesi de 4 yapar. Eksi 3'ün karesi negatif bir sayının üzeri çift olduğu için artı 3'ün karesi, yani 3'ü 2 defa yan yana yazın. 3 kere 3 9. Bunları yerlerine yerleştiriyorum. Eksi 2 üzeri 3 gördüğüm yere eksi 8 yazacağım. Ortadaki işaret artı. Eksi 3'ün 3. kuvvetine eksi 27 yazacağım. Buraya artı 4 geliyor. Ortadaki işaret eksi. Devam ediyorum. Buraya da artı 9 geliyor. İki işaret yan yana geldiği zaman tek işarete düşüreceğim. Eksi 8 artı ile eksinin çarpımı eksi 27 bölü artı 4 artı ile eksinin çarpımı eksi 9. Buradan işaretler aynı ise sayılar toplanır. Ortak işaret verilir. 35 bölü. İşaretler farklı ise büyükten küçük çıkarılır. Büyüğün işareti verilir. Bölme işleminde eksinin eksiye bölümü artı 35'in 5'e bölümü 7 yapar. Cevap D seçeneğidir.